28 Temmuz 3 Ağustos haftası. Bakalım bu hafta gökyüzü neler söylüyor, anlatacaklarımı tüm burçlar dinleyebilir. Şimdi bu hafta Ay Mars kavuşumuyla başlayacak. Başak Burcu'nda olacak ve İkizler Burcu'ndaki Venüs'e kare açı yapacak. Bu da demek oluyor ki ilişkilerde saflık enerjisi çok ön plana çıkacak. Yani böyle karşımızdaki kişiye iyi görünmek için ya da onu ikna etmek için bir şeyler yapan taraf olmak yerine kendimiz olmak, olduğumuz gibi olmak daha iyi olacak bu hafta. Daha şanslı kılacak bizi. Belki biriyle buluşacağız, ilk defa buluşacağız, yeni tanışacağız. Hani böyle kendimizi olduğumuzdan farklı göstermeye çalışmak yerine olduğumuz gibi olmak bu noktada bize şans getirecek. Bir diğer açıdan karşımızdaki kişide kusur bulmaya eğilimimiz çok yüksek olabilir. İlişkilerde böyle işte sen niye şunu yapıyorsun, niye böyle yapıyorsun, niye şöylesin diye karşımızdaki kişi üzerinde çok fazla baskı kurma eğilimimiz olabilir. Bu tabii ki bizde olabileceği gibi karşı tarafta da olabilir. Ufak tefek şeyleri büyütmemeye özen göstermek önemli olacak bu hafta içerisinde. Salı gününe geldiğimizde Ay Terazi burcuna geçiyor olacak. Bu da özellikle estetik konular, güzellikle ilgili konuları çok ön plana çıkartacak. Salı günü belki hani vücudumuza bir şeyler yaptırmak istiyorsak ya da estetikle ilgili yaptırmak istediğimiz işlemler varsa bunun için doktor kontrolleri olmak için iyi bir zaman dilimi diyebilirim. Fakat salı günü bize şunu da hatırlatacak. İçsel dengemiz arkadaşlar. Yani eğer ki o denge biraz bozulduysa son zamanlarda, eğer ki kendimizle ilgili gün içerisinde bazı şeyleri fazla odağımızda tutup bazı şeyleri çok kendimizden uzaklaştırıyorsak, hayattaki o denge unsuru raydan çıkmışsa, mesela şöyle düşün, astrolojide de hani o doğum haritasında 12 tane ev var değil mi? Her evin bir konusu var. İşte biri kendimiz, biri ailemiz, biri ilişkilerimiz, sosyal çevremiz, işimiz, kariyerimiz, paramız. 12'si de ayrı bir konuyu temsil ediyor. Şimdi salı enerjisi diyor ki bu temalardan bir tanesi çok ön plana çıkıyorsa senin hayatında, yani hayatının büyük bir kısmını mesela maddi konular kaplıyorsa, günün onlarla geçiyorsa, çok fazla düşünüp oraya enerji harcıyorsan ya da aşk hayatın hani çok fazla enerjini yitip tüketiyorsa, işte bunlarla ilgili alarm veren bazı durumlarla karşılaşabilirsin. Çünkü hayat artık bir şeyleri dengeye getirmeni istiyor. Hayatta her şeye eşit derecede anlam yüklemeni, hani bir şey diğerinden daha çok öne çıkmasın, hayattaki her alanı eşit derecede yaşamanı istiyor olacak. O yüzden bazı alarm veren durumlarda fark edebilirsin Salı gününün enerjisinde. Hafta boyunca Satürn ve Neptün kavuşumda olacaklar Koç burcunda. Bu da aslında sadece bu haftanın konusu değil ama bize şunu söylüyor: hayallerimizi gerçeğe dönüştürmek için doğru bir zamandan geçiyoruz.
Eğer hedeflerimiz varsa yapmak istediğimiz, belki hayat şu anda bizi biraz yavaşlatabilir. Satürn'ün enerjisi biraz bloke edici olabilir ama yapılandırıcı. Yani gelecek için hızlı hızlı ama yarım yamalak adımlar atmak yerine yavaş, sağlam, uzun vadeli adımlar atmak için doğru bir alanda olacağımızı, böyle yaparsak kazançlı çıkacağımızı söylüyor. Burada peki özellikle hani çarşamba gününe kadarki öne çıkan etki nedir? Riskli olan etki nedir? Kararsız kalmak arkadaşlar. Bir şey yapacağız, bir şey istiyoruz. Orada öyle mi yapsam, böyle mi yapsam deyip hiçbir şey yapmamak yerine gökyüzü diyor ki en kötü karar hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir. Yani en azından bir şey yapalım. Çünkü Mars orada. Yani en azından bir adım atmak, bir şey yapmak, bir eyleme geçmek, ikilemlerde kalmak yerine bir eylem halinde olmak daha kazançlı olacak. Perşembe güne geldiğimizde Ay Akrep Burcu'nda olacak. Duygular çok yoğun Perşembenin enerjisinde. Eğer o gün hani bir buluşmanız varsa çok tutkulu bir gün olabilir Perşembe günü. Biraz kıskançlık enerjileri de yoğun, sezgiler yoğun, telepati yoğun, ruhsal anlamda dönüşümler yaşayabileceğimiz, böyle ya da karşımızdaki o kişiye çok ruhsal derinleşebileceğimiz bir süreç ama onunla ruhsal anlamda derinleşirken gölgeleriyle de derinleşiyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmamak gerekiyor. Hem kendi gölgelerimiz hem karşımızdaki kişinin gölgelerinin çok fazla ön plana çıkacağı, onlarla yüzleşmeye, karşılaşmaya açık mıyız? Bunu düşünmemiz gereken bir süreç olacak. Cumartesi günü de benzer etkilerle devam edecek, Cuma ve Cumartesi günü, ama pazar gününe geldiğimizde farklı bir enerji var. Ay bu sefer Yay burcunda olacak ve burada bize yeni eğitimler, kendimizi geliştirmek, yeni şeyler öğrenmek, biraz daha özgür olmak, doğru şeyleri bilmek, bir şeyin gerçeğini, doğrusunu bilmek konusunda bizi birazcık böyle itiyor olacak. Pazar gününü sevdiğimiz insanlarla baş başa geçirmek isteyebiliriz. Özellikle böyle büyük konuşan, çok büyük laflar eden insanlarla değil de gerçekçi, doğal, kendini olduğu gibi ortaya koyan insanlar hafta sonumuza, özellikle de pazar gününe renk getirebilir. Şimdi bu haftanın genel enerjileri böyle. Biraz burç burç olarak bakacak olursak Koç burçları bu haftayı kendileriyle hesaplaşarak geçirebilirler. Özellikle hani bir konuda en iyi olmaya çalışırken bir şeylerin seni tükettiğini fark edebilirsin. O en iyiye giden yolda seni tüketen şeylerden kurtulmak enerjini verimli kullanmanı sağlayacak sevgili Koç burcu. Örneğin iş hayatında hani bir hedefin var, oraya gitmeye çalışıyorsun ama sürekli olarak da altta bir şey enerjini tüketiyor. Yapman gerekenler, zorunluluklar, sorumluluklar.
Ya da normalde hiç yapman gerekmeyen ama sistem gereği yapman gereken şeyler ama üstüne yapışmış şeyler, sana ait olmayan şeylerin farkına varacağını söylüyor gökyüzü. Bu sayede yükleri atarak ilerleyebileceğini, hedefine gidebileceğini görüyor olacaksın. Ve Koç burçları Perşembe günü özellikle içgüdülerin çok yüksek olacak. İçinden gelen seslere, yönlendirmelere çok dikkat et. Bir şeyler seni doğru yola sokmaya çalışabilir. Aklındaki soruları içinden gelen bir ses yanıtlıyor olabilir Perşembe gününün enerjisinde. Ve sevgili boğa burçları, bu hafta konforlu olduğun alanların sarsıldığı bir hafta olabilir. Hani güvende olduğunu düşündüğün, garanti diye gördüğün şeylerin aslında öyle olmadığıyla yüzleştiğin bir süreç olabilir. Fakat bir başka açıdan da aslında orada hiç belki de bugüne kadar güvende değildin, yeni fark ediyorsun. Bir uyanış olarak da bakabilirsin buna. Kendine yeni alanlar bulmak, konfor alanını tekrar gözden geçirmek, kendini yenilemek ve değiştirmek için güzel bir zaman dilimi olacak. Hafta sonunun enerjisini, özellikle Perşembe, Cuma ve Cumartesi gününün enerjisi biraz seni geçmişe götürebilir. Eski yaşadıklarınla ilgili bu hem duygusal hayatında hem normal sosyal hayatında veya ailenle ilgili bazı konularda nelerin seni değiştirdiğini ve dönüştürdüğünü fark edebilirsin. Artılarını, eksilerini, doğru yaptıklarını, yanlış yaptıklarını şöyle bir muhasebesini çıkartabilirsin sevgili Boğa Burcu. Pazar gününe geldiğimizde biraz yolculukla ilgili konular söz konusu olabilir. Şehir dışına gitmek, yurt dışına gitmek veya hani uzak bir yere yolculuk yapmakla ilgili konular pazar günü çok fazla ön plana çıkabilir. Ve İkizler Burcu'na geldiğimizde, evet, İkizler Burcu iletişim süreçleri bu hafta çok iyi olacak. Eğer hani biriyle mesajlaşıyorsanız, konuşuyorsanız, kendinizi ifade ediyorsanız bu hafta güzel bir hafta. Empati kurduğunuz bir hafta olacak. Hem sizin hem karşı tarafın. Ve kendinizi ifade etmek için böyle çok sabırsız olduğunuz bir süreçte olacak. Yeni ilişkiler başlayabilir. Yeni insanlar hayatınıza girebilir veya hayatınızdaki kişiyle çok yepyeni bir şeyleri paylaşmaya başlayabilirsiniz. Ve birlikte olduğunuz kişiyle ilişkinizden daha çok keyif aldığınız bir süreç seni bu hafta mutlu edebilir. Hafta sonuna doğru alacağın çok önemli bir haber, özellikle de uzakta olan birinden gelen bir haber çok ani bir şekilde hayatında bir değişiklik yapmanı gerektirebilir. Ve yengeçlere geldiğimizde, Bu hafta yengeç burçları geçmişlerini değil de geçmişin sende bıraktığı izleri düşüneceğin ve yeniden şekillendireceğin bir hafta olacak. Yani eskiden şunlar şunlar yaşandı, iyi ya da olumlu ya da olumsuz deneyim olarak bunları düşünmek yerine bunlar yaşandı ve bu yaşananlar benim hayatımı şu şekilde etkiledi diyeceğim bir süreç başlıyor olacak. Aile bireyleriyle ilgili bir takım tartışmalar, kendini ortaya koyma veya bir şeyleri farkına varıp onlarla yüzleşme, konuşma isteğin artabilir yengeçler. Geçmişte ailenle ilgili yaşadığın bir takım sorunlar varsa, evet ben bunların sebebini şimdi anlıyorum deyip belki çok üstünden zaman geçtikten sonra dönüp ailede birisine bir şeyleri anlatma veya hani kendini ortaya koyma. Evet siz bana bunu yaptınız ya da ben böyleydim çünkü şöyleyim deyip böyle aile karmasını çözmekle ilgili adımlar atılabilir. İnsanlar şaşırabilir. Hani bugüne kadar uyuyordun, şimdi nereden çıktı ya da niye şimdi bu tepkiyi veriyorsun? Hani sanki şu anda bir şeyleri farkına varıp tepki vereceğinden kaynaklanıyor olabilir sevgili yengeçler. Perşembe, cuma ve cumartesi günleri rüyalarına çok dikkat et veya o tarihlerde sana mesaj atacak, seninle bir şekilde iletişim kuracak özel insanlar olabilir. Duygularınla, ruhunla bağlantılı kişiler olabilir bu kişiler. Belki özel bir arkadaşlık ya da aklındaki kişiyle bağlantılı. Perşembe, cuma ve cumartesi günleri kimlerden mesaj alacaksın, kimler seninle iletişime geçecek, bunları takip etmekte fayda var. Ve sevgili aslan burçları, evet bu hafta kalbinden rehberlik alacağın bir hafta olacak. Dikkat çekeceksin ama dikkat çekerken bunu böyle bağırarak, çağırarak, ortada olarak yapmayacaksın. Sessizliğinle yapacaksın sevgili aslan. Hani bazen hiçbir şey yapmamak, sessiz kalmak da güçtür. İşte aslanlar için bu hafta böyle bir güç oyunu başlıyor. Duygusal olarak dengede olmak, çok büyük duygusal tepkiler vermek, duyguların esiri olmak, bağırıp çağırmak ya da ağlamak ya da hani gülmek, aşırı aşırı duygusal tepkiler içerisinde olmak yerine sessiz kalacak aslan burçları. Hani birilerinin tepindiği yerde siz belki de çok cool bir şekilde böyle sadece etrafınıza baktığınız, güçlü durduğunuz bir süreç sizi bekliyor olabilir. Belki iş yerinizde, belki özel hayatınızda, belki aile hayatınızda sessizliğinizden güç alacağınız bir süreç sizi bekliyor olacak. Perşembe, cuma ve cumartesi günü aileden birileriyle ilgili sırlar açığa çıkabilir aslanlar ve bunu da bütün o sessiz ama güçlü enerjinizle karşılayacağınızı söylüyor. Peki sevgili Başaklar için neler söylüyor? Evet, Başaklar, bazen hayat dağılmalı değil mi? Yani her şeyde düzenli olmaz. Bazen de böyle o evi dağıtmak, hani odayı dağıtmak, sonra toplarız. Hani şöyle her şeyi bir dökelim dediğim bir hafta. Belki fiziksel olarak gerçekten bulunduğum mekanı biraz dağıtmak, değiştirmek isteyeceğim bir hafta. Belki de hani bugüne kadar getirdiğin rutinleri değiştirmek isteyeceğim bir hafta. İşte her hafta ben bunu böyle böyle yapıyorum ama bu hafta daha farklı yapacağım. Bu hafta işte şöyle yapacağım dediğin bir süreç olabilir. Biraz dağılıp toplanmaya ihtiyacım var gibi görünüyor. Estetikle ilgili bir şeyler yaptırmak isteyebilirsin bu hafta. Özellikle de böyle 1-2 senedir yaptırsam mı yaptırmasam mı, ay şöyle ay böyle dediğin konular bu hafta artık böyle netleşebilir. Tamam artık yaptırıyorum diyebilirsin. Ve salı çarşamba günleri özellikle ilişkilerin konusunda şanslısın Başak Burcu. Birileriyle ilişki başlatmak, görüşmek, buluşmak için güzel bir enerji olacak. Eğer özel bir arkadaşın varsa hani onunla ne zaman görüşeyim, ne zaman buluşayım diyorsan bugünleri değerlendirebilirsin. Ve sevgili Terazi Burcu, evet teraziler bu haftadan itibaren özellikle de başkalarının enerjisini dengelerken kendi enerjini unuttuğunun farkına varabilirsin. Eğer tabii bunu yaptıysan başkalarını çözmeye çalışırken kendinden ödün verdiğini veya kendini unuttuğunu fark edebilirsin. Bu hafta kendini hayatın merkezine koyma, kendinle ilgilenme, başkalarını biraz ikinci plana atma haftası olacak. Özellikle Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri maddi konular ön planda olacak. Bir borç yapılandırması ya da bir yerden beklediğim para alacak meselesi ya da hani bir işi başlatmak, finansal bir yatırım yapmakla ilgili süreçler başlayabilir veya o konuda bir takım korkuların varsa artık onlar kendini göstermeye başlayabilir. Akrep burçlarına geçtiğimizde, evet akrepler, korktuğun bazı şeyler varsa bunları artık gizleyemeyeceğim bir hafta. Ya şöyle olursa deyip yapmadığın şeyler varsa olacak mı olmayacak mı öyle? Korktuğun hani başına gelecek mi derler ya. Bunun net göreceğimiz bir hafta olacak. Aslında gökyüzü diyor ki o kadar korkunç değil. Senin belki de hani ya şöyle olursa ya böyle olursa diye endişelendiğin kadar büyük bir şey olmadığını göreceksin. Ve hani çok büyüttüğün bir şeyin üstesinden bu hafta gelebilirsin. Özellikle de son bir, bir buçuk aydır. İlişkilerinde sessizlik bu hafta hakim olabilir. Sanki hani taraflar konuşmuyor ama konuşmasa da çok şey söylüyor birbirine. Sen özellikle sessiz kalmayı ya da daha az kendinle ilgili bu hafta ipucu vermeyi seçebilirsin. Hani Ben bir şey yapmıyorum, yapmayacağım, karşı taraf yapsın diyerek onun sana karşı bir şeyler yapmasını, seni çözmesini bekleyeceğim bir hafta olacak. Satürn ve Neptün kavuşumu da var bu hafta boyunca dedik. İnandığın şeyler değişiyor olabilir Akrep Burcu. Bu uzun süredir içindeki bir his olabilir. Sen belki böyle inanıyordun, böyle düşünüyordun ama düşündüklerin değişiyor, hayatın değişiyor, hayata bakış açın değişiyor. Belki de artık bu değişimi ve dönüşümü kucaklamanın zamanı geldi. Yeni bir sen doğuyor içinden. Bunu daha net hissedeceğim bir hafta olabilir. Ve sevgili yaylar, bu hafta eğitim hayatı, kurs, kitap, yeni şeyler öğrenmek, yurt dışına gitmek, ticari bir işi başlatmak veya eğitim amaçlı, iş amaçlı yeni bir yere başvuru yapmak için güzel bir hafta olacak. Bunları yaparken kendini özgürleştirmek adına, kendini gerçekleştirmek adına yapabilirsin. Yay burçları daha özgür olmak isteyecekler ama özgür olmak için de kendilerinin daha güçlü olmaları gerektiğinin farkına varacaklar. Kendi ayaklarımın üzerinde durmam gerekiyor, güçlü olmam gerekiyor özgür olmam için. Bunun için de yapmam gerekenler var diyerek sorumluluklarını aldıkları, adım atmaktan korkmadıkları bir hafta olacak. Perşembe, cuma ve cumartesi günleri geçmişten gelen kişiler olabilir. Belki uzun zamandır görmediğin arkadaşların ya da eski sevgililer, Perşembe, cuma, cumartesi o haberler gelebilir bu kişilerden. Onlara yaklaşımın çok önemli olacak. Hani bakalım şimdi onlar hayatında nereye dahil olabilir? Bunları da sorguladığım bir zaman dilimi olacak. Ve pazar günü ay senin burcundayken rüyaların çok renklenebilir. Bir anda içine, ruhuna bazı mesajlar doğabilir. Uyurken rüyanda bazı önemli semboller görebilirsin. Veya gün içerisinde aldığın bazı sezgiler sana aklındaki bazı soruların cevaplarını getirebilir sevgili Yay burcu. Özellikle pazar günü algılarını ve sezgilerini açık tut diyor gökyüzünün mesajı. Ve sevgili oğlaklar, kendine ördüğün duvarlar artık seni korumuyor olabilir. Yani bir kurduğun hayat, bir düzen, bir disiplin, belki de artık bu böyle gitmiyor, bir şeyler değişmeli dediğin bir süreçtesin. Ya da kendi hayatına bir düzen getirdin ama bu düzenin içine kendin hapsolmuş olduğunun farkına varabilirsin. Özgür olduğunu düşünerek aslında kendini bir şeyin içine hapsettiğini farkına varabilirsin bu hafta. Ve hani belki de biraz daha esnek olmak ya da yaşam biçimini değiştirmekle ilgili adımlar atabilir. Günlük rutinlerini değiştirmek isteyebilirsin.
Hafta ortasında özellikle salı ve çarşamba günü iş hayatında önemli gelişmeler, konuşmalar, toplantılar olabilir. Yapacağın toplantılar karar niteliğinde olabilir. Hani tekrarı olmayan, o toplantıdan çıktıktan sonra bir kararın verildiği, belki bir projenin uygulanması, belki bir işin başlatılması ya da bitirilmesi gibi süreçlerde karar verici nitelikte toplantılar hafta ortasına denk gelebilir. Evet sevgili oğlaklar, biraz o ördüğün duvarları sorgulama haftası olacak bu hafta. Belki de o duvarların içine kendini hapsettin farkında olmadan. Güçlü olmak adına duvarların arkasındasın. Ama artık belki de bir şeyleri yıkmanın zamanı gelmiştir diyor gökyüzü. Ve sevgili kovalar, evet bu hafta duygusal olacağım bir hafta olacak. Bu hafta her şeyi didik didik mantıkla düşündüğünde bir çözüme varamadığını, bazı şeylerin açıklamasının olmadığını anlayacağın bir hafta olacak. Yani bu böyleyse bu niye böyle diye sorduğun sorularda bazen mantıklı cevapların olmamasının da kaderin bir parçası, yani hayatın bir parçası olduğunu fark ettiğim bir hafta olacak. Her şeyin aynı olmadığını ya da her şeyin sistemli bir şekilde işlemediğini görüp belki de onu akışına bırakman gerektiğini fark edeceğim bir hafta. Yani işte bu kadar saat çalışıyorum, o halde kazanmalıyım. Belki kısmetim başka bir yerde, başka bir sektörde, başka bir işte, başka bir okulda. Ya da bu kişiye bu kadar emek veriyorum, benim olmalı ama belki değil. Ya da bana bunları bunları söyleyen bir insan değişmemeli, nasıl değişti? Değişiyor belki insanlar, belki o da değişti. Yani bunun bir açıklaması yok. Açıklama aramak belki de seni yoracak artık. Biraz akışına bırakmak, hayatı olduğu gibi kabul etmek ve birazcık da esnek olmak gereken bir hafta olacak senin için. Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri biraz krizde geçebilir kova burçları ama bu kriz seni yeni bir hedefe yönlendirebilir. Belki hayatında bir hedef değişikliği yapacaksın. Bakış açın, yaklaşımın, insanlardan, çevrenden beklentin bu hedef değişikliğiyle birlikte daha farklı olabilir. Etrafındaki insanlar daha farklı insanlar olabilir. Yeni bir çevreye girebilirsin bu hafta sevgili Kova burcu. Ve sevgili balıklar, bu hafta şunu düşüneceğim bir hafta, hani hayal ettiğin şeyler var, istediğin şeyler var ama bunlar hani ne kadar gerçekçi, bunları düşüneceğim bir hafta olacak. Sezgilerin sana yol gösterecek, her işte bir hayır vardır dediğim bir hafta olacak.
İçinden gelen bir şeyin bir anlamı olduğunu fark edeceksin. Belki de sezgiler, mesajlar ya da karşına çıkan insanlar pek de tesadüfi değil sevgili balıklar. Sana bir şey anlatmaya çalışıyor. Bunu gördüğüm bir hafta olacak. Hafta ortasında parasal anlamda ilişkilerin çok ön planda. Çarşamba günü özellikle iş görüşmeleri, iş toplantıları çok yoğun olabilir. Yeni bir işi başlatmak, bir imza atmak, bir ortaklık için yoğun enerjili bir hafta olacak. Satürn ve Neptün kavuşum halinde ilerlerken seni karar vermeye zorlayabilir. Ama bir taraftan hayata dair keskin ve net karar vermeye çalışırken bir taraftan da bazı şeylerin böyle elinin altında kayıp gittiğini fark edebilirsin. Hem net olmaya çalışıyorsun ama hayat o kadar net değil. Orada birazcık ikilemler yaşayabilir. Bir şeyleri artık zamana bırakman gerektiğini fark edebilirsin. Aşk konusu çok ön planda olacak bu hafta sevgili balık. Ne hissediyorsun? Bu hissettiklerin ruhunu gerçekten doyuruyor mu? Aşk sana huzur veriyor mu? Bunları düşüneceğim bir hafta olacak. Perşembe, cuma ve cumartesi günleri bir şehir dışına, yurt dışına yolculuk yapmak isteyebilirsin veya uzak bir yerden gelen bir kişiyle ilgili haberler söz konusu olabilir. Şimdi anlatmış olduklarım elbette ki genel yorum. Bireysel anlamda kendiniz için böyle doğum haritanızı kesit kesit inceleyelim, size özel yorumlar yapalım isterseniz bize ulaşabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.